Çaylarınızı tazeleyeyim mi?
Zahmet olmasın başkomiserim.
Bırak zevzekliği ya. Şu adli tıbbı ara. Raporu bekliyoruz hala.
Zaten onlar arıyor başkomiserim. Cinayet büro Doruk. Anladım. Tamam, teşekkürler. Başkomiserim, Banu Günay'ın tırnak arasından çıkan doku örneği Kadir Gümüşçü ile uyuşuyor. Gömlekteki kan da Banu Günay'a ait.
Evet. Banu Günay cinayeti de çözülmüş oldu böylelikle. Kadir Gümüşçü'nün arama tezkeresini hemen sisteme girin. Interpol dahil. Oturun arkadaşlar. Ne? Ne bakıyorsun Şahin? Katil bulundu işte. Kapat dosyaya, git biraz kafanı dinle. Bu dava çok yordu seni.
Müdürüm, beni düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Ama katilin bulunmuş olması bu dosyayı kapatmaya yetmez.
Duydunuz mu? Katil bulunmuş ama yeterli değilmiş. Niye? Çünkü bu cinayetin arkasında da Şahin Kara'nın hayali şantaj şebekesi var. Ne şebekeymiş arkadaş. Bütün cinayetler onlara çıkıyor ya.
Dünyadaki bütün kötülükler birbiriyle bağlantılıdır.
Bağlantı falan yok. Kadir Gümüşçü'nün senin şebekenle de alakası yok. Banu ikisini de idare ediyordu. Kadir öğrenince kıskandı, öldürdü. Bu kadar. Başka bir şey duymak istemiyorum bu dosyayla ilgili. Kapatın dosyayı.
Kadir miymiş?
Doku örnekleri uyuşuyor. Gömleğin yakasındaki kan da Banu'ya ait. Eve gelir mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle seni arayacak. Böyle kaçak yaşamak kolay değil. Seninle iletişime geçeceğini düşünüyorum.
Hiç sanmıyorum. O geçmişini silip attı.
O işler öyle olmuyor psikolog hanım. Geçmişine ait bir an hatırlayacak. Hayatını mahvetmeden önceki haline. Sizi. Ondan sonra da dayanamayıp arayacak. Belki de görmek isteyecek, bilmiyorum.
Sana haber verip vermeyeceğimi düşünmüyorsun değil mi?
Haber vereceğini düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Peki sence gerçekten bu bir kıskançlık cinayeti mi? Yani Kadir Banu'ya aşık oldu, Birol'u kıskandı öyle mi?
Aklında başka bir şey mi var?
Bilmiyorum. Belki de bu kadar kandırılmış olmak ağır gelmiştir. İncindiğim için de başka sebepler arıyorumdur.
Başka bir sebep olabilir mi? İyi düşün.
Kardeşim gençliğinde yanlış insanlarla tanıştı. Kolay para, rahat yaşam.
Aşkım. Ay duyunca dayanamadım, hemen koştum geldim. Ay şey de buradaymış.
Neyse çıkıyordum ben, görüşürüz.
Aşkım. Birol'u bıraktılar ya. O söyledi Kadir olduğunu. Ay İpek çok özür dilerim. Ya böyle patavatsız patavatsız konuşuyorum ben de.
Evet, Nazlı Kadir'miş. Kadir katilmiş.
Ay ben ne desem de rahatlatsam seni bilmiyorum ki. Ama ben de öyleydim İpek. Birol'un suçlu olduğunu öğrendiğim zaman ben de aynı şeyi hissediyordum.
Başıma geldi halden anlarım diyorsun.
Yani.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.